Kuzular, nasılsınız? Arkadaşlar kazan dairesinde is koktuğundan mıdır nedir oraya girmiyorlar bir türlü. Ben içeri alıyorum, onlar kaçıyor.
Ona benim
Bu arada dışarıda da kar vardı arkadaşlar. Böyle güneş eridi.
erimiş. Ben çıkarttım ana. Ne güzel oldu böyle ha.
Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Güllerimizin uçlarında böyle. Atma atma. Atma.
Bir şey etmeyeceğim ki ne.
<laughs> Hiç boş arkadaşlar, koynuma kar koyacağım diye uğraşıyor.
Nasılmış bir göstereyim de. <laughs>
<laughs> Acıdı. <laughs>
Yok ki kar yok ki. Önceki halim olaydı ben seni bir altıma atsaydım bir göreydim, bir cılkını çıkaraydım.
He.
Ee, önceki halim olaydı vallahi yapardım. Yatırdım karın üstüne arkadaşlar. Şimdi bizlerin şey olmasa ben seni iyi kar bellerdim ben sana.
Hatice bir oraya otur da tam o şekilde hiç resmini alayım hadi.
He, manyağa bak.
Hadi ya resmini alayım hadi.
O git.
Vallahi bak hadi.
Sen otur bari böyle git.
Bir otururum, ne var yani?
Oturmam bahane bu. Ben nasıl kara oturayım, deli misin sen?
Ne var yani?
Yok ya, olmaz öyle.
Hadi.
Aa.
Bak hatırası olarak saklayacağım.
Daha ne olursa olsun yani bana ne ya.
Hadi ya.
Hatırası beni gene sinirlendiriyor. Al yukarı kafasına vurdu şimdi gene bak.
Bak.
Ah.
<laughs>
Arkadaşlar bu dediği zaman ben delileniyorum ya. Hatıraymış.
Seni doktora götürmek lazım.
Deli miyim ben?
Estağfurullah ama delleniyorum dedin.
Delileniyorum da neye delilendim biliyor musun?
He.
Arkadaşlar hatıra dediği siz anlamadınız da ben de hemen lep demeden leblebiyi anladım. Ne için diyor? Kafaya taktı satacağım da satacağım. Sat da kurtul bari. Ben de kurtulayım.
Hmm, ondan dolayı sinirlendi, anlaşıldı, anlaşıldı.
Psikolojim bozuldu ya. Onun için diyor hatıra arkasında.
<laughs> Elin, elin ağır, elin ağır. <laughs>
Al sana. Al.
Cebime doldu ya. Koynuma doldu. Atma şunu ya.
Al sana, al sana. Al sana. Yine öldüm artık yine.
Arkadaşlar şuna bak, üstümü batırdı böylece.
Hırsımı aldım ya cicik de olsa. Bir de koynuna doldurayım, iyi olur.
He he, olmaz ama.
Ay ellerim sızladı. Ay ben şey çıktı buradan.
Üf üstüm. Ne oldu?
Ellerim oldu. Gideyim elimi sızladı dondu.
Arkadaşlar güneş doğdu. Bir taraf.
Cebine kart olmuş.
Onu bir alıyorsun. Al bakalım.
Dur dur beni yalacak.
<laughs> Ah.
<laughs>
Nereye kaçıyorum?
Karda, cebine kar dolmuş Ali.
Şuna içine düştü içine. Şu fişi al fişi.
Cebine. Baksana.
Ya dur dur bak atma. Bak cebime kar doldurmuşum. Peçeteler yere dökülüyor.
İyi ardından zararlı olan benim.
Arkadaşlar Hatice Hanım kalleşlik yapıyor. Bak yemin ediyorum karı koynuma doldururum. <laughs> Vallahi <laughs> <laughs> Gıcık.
<laughs> Kaçayım arkadaşlar kar yemeden. Çünkü yoksa bu, o beni şimdi kara yatıracak.
Tamam.
Bahçeye neyse.
Vallahi çamura çamura.
Kaçayım, kaçayım bari. Elim üşüdü gidiyorum ben de onu.
Hadi bakalım.
Ay, ocakta şeyim ne oldu bir bak.
Hatice'ye teldeki buzu görüyor musun?
He?
Teldeki buzun güzelliğine bak.
Vay soğuk.
Tavukların ne örüyor?
Tavuklarım ne örsün?
Kar yemeyi çok seviyorlar arkadaşlar.
Karları seviyorlar. Hava etti soğuk soğuk eriyorum burada baksana.
Bir taraftan da burada eriyen dökülüyor arkadaşlar.
Abo donmuş. Şey tutmuş bak iyi soğuk ha.
Ya.
Görüyor musun? Önceden olsa diyor su olmazdı köylerde karlara.
Değil mi?
Arkadaşlar böyle koyduk çamaşır yiyordum. Hey o günler.
Hey o günler, o günler geride kaldı. O günleri unut, unut. <laughs> Ya dur, atma, atma. Şu tavukları biraz koy da kar yesin yazık. Şurayı, şu peteği şuraya koyak gel.
O şimdi çamur elleme ya yumurta şey batıyor dur elleme.
Yumurtalarım batıyor.
He he onun için elleme gel.
Yazık ama nasıl oluyorlar?
Pek batırıyor yumurtalar çamur oluyor.
Ya ört, ben açacağım.
Ben karışmam.
Kıyamadım. Vallahi bahçeye çıkarlar bak hadi.
Vallahi Ali bak.
Ört o zaman orayı.
Ali bura bek çamur elleme ya.
Tamam kapıyı ört sen. Ört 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 ört. Ört, ört orayı.
Çünkü benim. Ha işte bu konuda işte boğuşuyor.
Gelin kızlar gelin. Gelin.
Şimdi boğuşuyor Ali ya bunun için.
Arkadaşlar şu hayvanları. Yazık mı diye şöyle bak ne güzel seviniyorlar.
İyi bak hadi senin olsun.
Hı?
Tamam mı? Son kez sen bana dedin ya şöyle son kez bak dizle bayrağı hatıra kal.
Tamam. Neye? Tavuklara mı?
He.
Ya dur gün doğmadan neler doğar.
Aa kaçıyorum ben.
Kık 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 kık. Hey arkadaşlar şu tavuk çok fena. Hemen telin aradan geçiyor. <laughs> Git. Ayıp ayıp yürü yürü. Gelme bu yanına. Bili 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 bili. Arkadaşlar kar yiyorlar. Vallahi da kar yiyorlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ne yaparsınız? Kolay gelsin.
Ne yapayım, tavuklarla konuşuyordum, kimse yok.
Ha, tavukları serbest bıraktın
Konuşacak kimse
<laughs>
mı?
bulamadı mı kavga edecek?
Hatice'yle kavga ediyor, ne yapak? Gel bu yana, bu yanda bu da kaçıyor. <laughs> Telin aradan kaçıyor.
Kaçar, hiç affetmez.
Şunları içeri girin de geliyorum komşu ben.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ olasın.
Hayır bana verme. <laughs> Sen ne yapıyorsun Alicik?
Kedilerle oynuyorum.
Kedilerle oynuyorsun.
Güzel bir gün.
Hava da böyle iyi biliyor musun Gülcan?
Tam böyle gezmelik bir hava ha.
Değil mi?
He, tamam.
Ben gezeyim, siz oturun, çalışın.
Neyse öğlen sonu.
Ya baba oldu mu öyle işte?
Öğlen sonu sonucum var.
Babam bugün bak
Tamam.
Ol.
Ankara'ya doğru kaçacak gibi, ona göre abla hazır ol.
He, aynen.
Tamam. Tamam.
Ankara'ya doğru mu?
He.
Bilmiyor Ali'nin yanına kaçarsak. Değil mi?
Duymuşum.
Hava da iyi.
Duymuş Anka.
Değil mi?
Ne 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 ne.
Siz yeniden kahvaltı yapacağınız mı yapmayacağınız mı?
Ben yapmayacağım.
Yap babam yapsın.
Siz yediniz çıktınız ama ben yedim.
Hatice karnım tok benim.
Ben bugün baba size sarımsaklı
He.
Ee,
biberli melemen yaptım, yumurtalı.
Oo.
ne güzel.
Annemle ikiniz yiyin.
De.
Çay da demledim.
Gelin geliyorsanız hadi. Yiyorsan Gülcan. Sarımsaklı da ye de kendine gel Gülcan.
O ne? Kedi tıpıklıyor.
Uyuşun tabii ki.
Gülcan.
<laughs> Bunun pek hoşuna gidiyor baba.
He.
He? Ama yine kavga diyor.
Abla.
He?
Hiç hiçbir şey yapıyorum bak.
Çocuk gibi seviyor hoplatıyor.
Bak bak.
Pamuk, o pasağın ne Pamuk? Pis, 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 gel.
Abo ne de tüylendi.
O pasağın nerede?
Ha, o da yatıyor baksana.
Bu haliniz ne? He?
Ha. Yemek yiyiniz mi yemeğiniz mi? Benim yemeğim geç kalıyor. Ben gidiyorum bak acımdan öldüm ben.
Ama bu pek çok seviyor. Bak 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 bak. Hiçbir şey diyor mu?
Elif sen yedin mi yavrum?
Ben de yedim ya.
İyi o zaman ben gidiyorum.
Tamam hadi git. Dur dur dur.
Geliyorsunuz mu Ali? İkinci yemeğe geliyor mu gelmiyor mu? İşte gidiyorsunuz mu ona göre.
Ben eşlik edemiyorum çünkü karnım tok.
Ben gidiyorum acıktım.
Ana ben her türlü eşlik ederim zaten.
Elini yuta gel. Depoda.
Bir hemen kaç.
Şu yutuğun kullanma.
Var.
Hadi kızım depoda yıka gel iki dakika hadi yavrum.
Aa.